Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA iki bin yirmi videosu sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle buralardayken kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla uzatmadan artık videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, öncelikle sizlere söylemem gereken bir şey var. Hedefimizde arkadaşlar ulaşmak istediğimiz yere ulaştık ve FUT Champions'a katılmaya hak kazandık arkadaşlar. iki bin puan topladık ve katılımımızı yaptık. Şöyle tekrardan gösteriyorum, kaydımızı olduk. Ee, sıradaki müsabakamız iki gün sekiz saat sonra gerçekleşecek arkadaşlar. Beceri reytingimiz yedi yüz altmış ikiye kadar ulaştı. Klasman olarak altıncı klasmana kadar yükseldik arkadaşlar. Ee, ödül hesaplamaya bir gün yedi saatimiz varmış. Ondan sonra şöyle, e, FUT Champions'a gireceğiz. Ee, bakalım liderlik tablosu burada oluşacak. Bakalım neler yapabileceğiz. Derece bir, derece iki, derece üç, seçkin, seçkin, altın, gümüş, bronz. Bronzdan böyle başlıyor. Ee, tabii ki bunların hepsinin ödülleri var. Ee, güzel yere gidersen tabii ki güzel ödül. Bilmiyorum. Ee, elimizden geleni yapacağız tabii ki arkadaşlar oynarken. Fakat yani fakat ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Ben de bilmiyorum. İlk defa, e, FUT Champions'ta oynayacağım. Ya dünyanın en iyi oyuncuların yaptığı maçları tekrar izle diyor mesela. Bunları ben izleyeceğim. Antrenmanlarımı ona göre yapacağım. Çünkü antrenmanlara başladık artık yavaş yavaş. FUT Champions'a katılmaya hak kazanmak istiyorduk. Katıldık. Tabii ki ilk defa katılıyoruz. O yüzden başarılı olamayabiliriz çok fazla. Bir maç bile kazanamayabiliriz belki. O yüzden, e, her maçı kazanacağız diye bir şey yok. Ben sadece kadromuzu o zamana kadar ne kadar güçlendirebiliriz diye bir bakacağım. E, biraz sonra paket açılımını yapacağız. yetmiş bin jetonumuz var. Hepsini paket açılımına harcayacağım. Belki güzel işler halledebiliriz. Şöyle Rodri'nin de sözleşmesini uzatalım. Sözleşmelerimiz de artık yavaş yavaş tükenmeye başlamış. Ama Rodri bizim için gerçekten <clears throat> en önemli oyuncular arasında yer alıyor. Hatta takımın bel kemiği diyoruz onun için, bilmiş olduğunuz üzere. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Hemen paket açılımımızı yapalım. Ay bir dakika, yalnız bir ayar çekmem lazım. Heh, şöyle iyi oldu herhalde. Aynen. Şu an güzel. Yavaş yavaş arkadaşlar ilerlettik kendimizi, e, ve hedefimize geldik. Tekrardan söylüyorum, FUT Champions hedefimizdi ve paketlerimizi açalım. Mağazamızda bir adet paketimiz var zaten. Premium altın oyuncu paketi, hemen bunu açalım. Kadromuzu ona göre artık şekillendireceğiz. Güzel bir kadro kurmaya çalışacağız. Hadi bakalım paketi açalım. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Altın paket geliyor. Altın geliyor. Arjantinli Ocampos geldi. Güzel. Çok kötü değil. Bakalım ne gelmiş. Ne var başka? Aviler, Radu, Bello, Zeluis, Cesc Fabregas. Monakolu Cesc Fabregas geliyor. Aa, Minamino varmış lan bizde. <coughs> Sizi satacağız. Maalesef kopyalara gerek yok şu anda. Şimdi yetmiş bin, üç bin altı yüz on jetonumuz var arkadaşlar. Ve jetonlarla paket açacağız. Kadromuzu bir şekilde belki güçlendirebiliriz. Şu an kadromuz aslında güzel. Ama tabii ki daha niye daha güzel olmasın diye düşünüyoruz. Daha da güzel olabilir. Ah be, ultimate paketler yok mu lan? Premium altın paketimiz var. Altın ön altın paketimiz var. Yani hangisini açsak acaba? Şimdi bir tane premium altın oyuncu açalım. Üst düzey altın oyuncu. Ön izleme kırk beş bin istiyor jeton. Abi bugün farklı bir paket vardı ya. Onu yakalayabilseydik daha güzel olabilirdi. Biz şöyle altın paketlere bakalım. Tamam mı? yedi bin beş yüz premium altın paket açalım bir tane. Şöyle güzelinden paketi satın alıyorum aslında ama almıyor şu anda. Ha, paketi almıyormuşuz. Satın aç aç. Bakalım, izleyelim. altmış altı bin jetonumuz kaldı. Açacağız baba. Kadroyu güçlendirebilirsek çok güzel olur. Yeni yeni futbolcularımız lazım bize. Altın bir paket geldi. Kim geldi? Santrfor Fransalı Gignac geldi. Abi FUT Champions'a katıldığımız için gerçekten şu anda her şeyi yapasım var. Fazla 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 açasım var. <clears throat> Çünkü bize şu anda yani çok önemli abi ya bizim için. Bu FUT Champions çok güzel bir tecrübe katacağını düşünüyorum. Çünkü baya baya iyi oyuncularla kapışacağız. O yüzden kart açacağız baba. Paket açacağız baba. Belki güzel şeyler gelir. Bekliyoruz. Gelebilir. Niye gelmesin? Hadi bakalım. Şöyle bir mavi farklı farklı paketler açsak keşke ama altın paket açıyoruz şu anda. Kim çıktı? Ruiz Diaz. İyi futbolcular gelme, gelmedi şu anda ya. Gignac da çok da iyi değil bence. Olsun, sözleşme falan da lazım baba. Ruiz Diaz. Seni kanka gönderiyoruz. Kanadalı Ruiz Diaz. Şimdi elli dokuz bin jetonumuz var, tamam mı? Premium altın oyuncu açalım bence. Daha belki iyi olabilir bizim için. Premium altın oyuncu alalım. <clears throat> Bakiyemizi tüketelim kardeşim. İyi kart gelse keşke. İyi kart gelmiyor. İyi kart gelmesi lazım abi. Kim geliyor lan? Ya iyi bir adam gelsin ya. Kepa Arrizabalaga geldi bu arada. Kepa'yı kalede kullanırız. Kepa, Sergio Asenjo. Kaleci, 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 kaleci. Abi. İyi olmadı ya. Hedefimiz FUT Champions'ta belli bir yerlere gelebilmek. O yüzden böyle basit şeyler geldiği zaman mutlu etmiyor tabii ki. Premium altın oyuncu paketi en iyi kalite oyuncular burada üçü nadir, on iki altın oyuncu içeriyor ama güzel oyuncular çıkmadı şu ana kadar. Bilmiyorum yani kadromuzu FUT Champions'a iyi ayarlamamız lazım arkadaşlar. Bunu da açsak mı acaba? yetmiş üç bin jeton harca. Harca, yapacak bir şey yok. Jetonu biriktiriyoruz zaten. Biriktirir. Daha kolay bulunuyor jeton.
Güzel bir kart çıksın şöyle patlamalı ya. Aha Fransalı. Aha M D O. Ah be, Miami yazmasaydın orada ya. Uf. Matuidi. Çok iyi orta saha. Çok iyi orta saha ama bir an N'Golo Kante sanmadım değil abi. N'Golo Kante gelse var ya şu an süper olurdu. Abdulrahman Baba. Llorente, Federico Dumfries. Ya bir kadroyu güzel bir şekilde ayarlamamız lazım abi. Güzel bir şekilde ayarlamamız lazım abi. <clears throat> bin beş yüz jeton daha geldi. on iki bin jetonumuz var şu anda. yedi bin beş yüze bir tane de premium altın açalım. <clears throat> Güzel bir şeyler açabilirdik aslında ama maalesef ki beklediğimiz gibi gelmedi kartlar. Kian, Kiane, Kiane. Moise Kean değil bu. Meçele oyun sözleşmeleri Olimpik Lyon. Kanka gerek yok zaten bizde var. <clears throat> FUT Champions'a çok iyi hazırlanmamız lazım. Bir çıkalım bakalım ne var ne yok. E, beklediğimiz gibi olmadı maalesef ki. Çeşitli paketler baktık ama yok kardeşim niyeyse. Anlamadım ben. Çeşitli paketlere baktık ama yok. Mağazaya girdik tekrardan. dört bin beş yüz jetonumuz kaldı abi zaten. dört bin beş yüze de şuradan hiçbir şey açamıyormuşuz. Tamam olsun. Güzel. Kadromuza bir kere daha göz gezdirelim. Acaba bu şekilde ilerlesek mi? Kadroda değişikliğe gitsek mi? Şu İspanyol oyuncular olan kadro gerçekten güzel aslında. Neto Kepa geldi. Kepa'yı mı alsak acaba? Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga. Kepa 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 Kepa. Kepa Arrizabalaga ile devam edelim ya biraz. Bakalım belki bir şeyler yapar. Raul Albiol yerine şöyle güzel bir stoper var mı acaba? Yok. Alvaro. Yani yine Albiol iyi de çok yavaş kalıyor. Biraz daha hızlı olabilen bir stoper olsa tabii daha sağlıklı olabilirdi. Simon Kjaer'i falan oynatabilsek. Grimaldo yerine Jordi Alba yapabilseydik var ya. Of, Filip Novak mı be? Filip Novak'ı oynatabiliriz. Yani şu Asensio'nun yerine de bir adam oynatabilsek çok güzel olacak ya. Asensio'nun yerine biraz daha hızlı bir adam olsa. Ama yok maalesef ki. Kriterlerimize uy- uymuyor yani adam. Ne yalan söyleyelim. Kimyayı batırıyorlar bunlar.
Kimyamızın batmaması lazım. Ruben Garcia, Spinazzola. Bu adamlar etkilemiyor ama şuradan bir Romarinho oyuna girse mesela var ya, of çok güzel olur da. Yapamıyoruz maalesef ki. El Yunus'i var. Ya kadroyu güzelleştirmemiz lazım. FUT Champions'a güzel bir şekilde ayarlamamız lazım kadroyu ya. Kimi oynatabiliriz? Kime yapabiliriz? Simon Kjaer mesela stopere bir girse keşke. Keşke girse. El Yunus'i mesela ileriye girebilse, şuraya Asensio'nun yerine bir girse süper olacak da. Onu da alamıyoruz. Juan Cuadrado'yu da alamıyoruz. Cuadrado burada iş yapıyor, burada yapmıyor bu sefer. Acaba ne yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi Blaise Matuidi de geldi aslında. Matuidi de iyi bir oyuncu. Bir şöyle bir bakacağım. Hakim Ziyech. Bunlar hep kiralık olmasa, ah kiralık olmasa. Suarez'le Lewandowski olur lazım. Kadro kurarken yani çok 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 iyi hazırlanmamız lazım şu anda ya. Takıldık kaldık. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz bilmiyorum. Josip Ilicic, Guerrero, Zakaria, Blaise Matuidi, Matuidi, Matuidi şöyle yedekleri alalım. Marc Bartra'yı silelim. Matuidi şurada var ya, bir bozmasa, orta sahayı etkilemese çok güzel şeyler olurdu da. Adam Miami'ye gitmiş ya. Ne işin var senin Miami'de kardeşim? Sen Matuidi'sin ya. William Bor yani kadroyu güzelleştirmemiz lazım arkadaşlar. Ben bir kadro düşüneceğim. Kadroya bakacağım. FUT Champions'a girdik. yetmiş üç binde jeton harcadık. Bir kere daha bakalım şöyle FUT Champions'a. iki gün sekiz saat sonra FUT Champions maçlarımız başlıyor. Tekrardan bakıyoruz, görüyoruz. Haftalık ödül derecelerimiz on bir bin iki yüz otuz derece bir FUT Champions puanı. Güzel ödüller alabiliriz. Bekliyoruz bakalım. Bir gün yedi saat sonra ödül hesaplaması var. altıncı klasmandayız. Klasman olarak da gerçekten bayağı ilerledik. Devam. Full devam. Şimdi maçlarımıza devam edeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. FUT Champions maçlarıyla devam edeceğiz. Artık elimizden geldiğince antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Güzel yerlere gelene kadar, kadromuzu çok çok daha iyi güzel yapana kadar çalışmaya devam. FIFA iki bin yirmi ikiyi de almayı planlıyorum zaten, daha ilk ön sipariş olarak vermeyi planlıyorum. Bakalım, onunla da görüşmek isterim tabii ki sizlerle. FIFA iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş Allah'ın izniyle bayağı bir devam etmek istiyorum. FIFA serilerine hep FIFA oynamayı istiyorum. Sizler de bir abone olup like atarsanız sevinirim. Videolarımız devam edecek. Önerilerinizi tabii ki bekliyor olacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.